Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 haftadır video çekemiyorum, yayınlayamıyorum kanalımda. Kanalı açtığımdan beri ilk defa bu kadar uzun bir ara vermiş oldum. Biraz bayram tatili, yaz tatili, onun üzerine de biraz dinlenmek istedim. Bir de son zamanlarda açıkçası konu bulmakta, içerik bulmakta zorlandığım için biraz da içerik üretmeye çalışırım, içerik düşünürüm dedim ama açıkçası çok da öyle yeni içerik bulamadım. Bu video itibariyle yeniden video yayınlamaya başlıyorum. Umarım bundan sonra düzenli olarak tekrar eskiden olduğu gibi her hafta bir video ile karşınızda olurum. Kendim ya da konuğumla birlikte. Bugünkü videoda da yazılımcılar arasında çok tartışılan, çok konuşulan konulardan bir tanesi olan senior developer kavramını ele almaya çalışacağım. Yani senior developer kime diyoruz? Bir yazılımcının senior olup olmadığını nelere göre belirleyebiliriz? Hangi kriterlere dikkate alarak bu yazılımcı senior'dır ya da değildir? Biraz bu konuyla alakalı düşüncelerimi paylaşacağım. Her meslek grubunda olduğu gibi yazılımcılar arasında da belirli ünvanlar var. Tecrübeye göre, bilgiye göre verilen, belirlenen ünvanlar bunlar. Aslında sadece yazılımcı özelinde değil de beyaz yaka özelinde gibi düşünebiliriz. İşte junior, mid level ve senior şeklinde 3 ana ünvan kategorisi var aslında. Teknik terimler çok fazla girmiş durumda bizim mesleğimize. Maalesef bu ünvanlarda dahi karşımıza çıkıyor. Bunları Türkçeleştirmeye çalışırsak da bazı şirketler Türkçe ünvanlar verebiliyor. İşte uzman yardımcısı, uzman, kıdemli uzman şeklinde ünvanlarla yazılımcılar nitelendirilebiliyor. Biraz da hani esnaf, zanaatkar diline dönecek olursak da oradaki hani çırak, kalfa, usta tanımına benzer tanımlar. Burada tabii ki hani usta, senior'ı birebir örtüştürmek doğru olmayabilir. Çünkü hani esnaflar ve zanaatkarlar arasında usta biraz daha hani çok üst düzey bir mertebedir. Hani hakikaten çok görmüş, geçirmiş, birçok şeyi tecrübe etmiş, neredeyse mesleğiyle alakalı hemen hemen bütün detayları en ince ayrıntısına kadar bilen kişiye biraz daha usta denir. Yazılımda senior biraz daha onun altında kalıyor diyebiliriz. Aslında hani yazılımdaki senior yazılımcı kavramı biraz daha kalfa ile usta arasında kalıyor diyebiliriz. Yani usta bir yazılımcı olmak için senior'un biraz daha üzerine gitmek gerekiyor. Peki yazılımda senior olup olmadığını bir yazılımcının hangi kriterler belirliyor? Biraz bunlar üzerine konuşayım. Şimdi buradaki en önemli, en somut, en elle tutulabilir ve ölçülebilir kriter yıl, tecrübe yılı, tecrübe süresi diyelim ya da buna yıla indirgememek adına. Bu biraz tartışılan bir şey. Yani bazı yazılımcılar ya da işte şirket sahipleri şey diyebiliyor. Yani bir yazılımcının senior olup olmadığına sadece yıla bakılarak karar verilemez. Evet, doğru bir tanım ama dediğim gibi burada hani en somut, elle tutulabilir ve ölçülebilir kriter yıl. Çünkü onun dışındaki kriterler, onun dışındaki söylemler kolaylıkla ölçülebilir ya da öyle hızlıca anlaşılabilir şeyler değil. Biraz daha zamana yayılması gereken, görüp geçirip hani o yazılımcı tanıyarak ancak Diğer kriterlere, hani tamam bu kriterlere göre bu yazılımcı senior'dır diyebileceğiniz kriterler. Dediğim gibi buradaki en ölçülebilir ve dünya üzerindeki neredeyse çoğu şirketin dikkate almış olduğu kriter yıldır, tecrübe süresidir. Bir yazılımcının belirli bir süreyi doldurması durumunda ona senior ünvanı atfedilir ya da atfedilmez. Peki nedir buradaki süre? Dünyadaki yani yazılım anlamında gelişmiş iyi yazılımlar, iyi yazılımcılar çıkaran şirketlere baktığınız zaman aslında senior tanımı biraz daha böyle 7 yıl ve üzeri tecrübedeki kişilere atfediliyor. Yani işte bugün Amerika'da, Almanya'da, İngiltere gibi yerlere gittiğinizde orada işte 7 yıl ve üzeri tecrübedeyseniz biraz daha senior olarak nitelendiriliyorsunuz. Türkiye'de ise bu 7 yıl biraz daha düşük seviyelerde, yani 5 yıl biraz daha anılıyor çoğu şirket içerisinde. Hatta bazı şirketler 4 yıl deneyimli bir yazılımcıya dahi senior yazılımcı unvanı verebiliyor. Senior olarak nitelendirilebiliyor. Bu da aslında biraz bizim kendi içerimizde nitelikli, kaliteli, iyi yazılımcı çıkarmakta zorlanmamızdan kaynaklanan bir durum. Şirketler yazılımcılarına biraz daha farklı kariyer yolları gösterebilmek ve onları işlerinde motive edebilmek, onlara terfiler vererek onların iş tatminlerini arttırabilmek adına biraz daha hani düşük seviyedeki tecrübedeki kişilere de senior diyebiliyorlar. Dediğim gibi dünyadaki genel algı böyle biraz daha 6-7 yıl ve üzerindeki kişilerin senior olması, Türkiye'de ise işte biraz daha 4-5 yıla kadar iniyor. Burada tabii ki şu var, hani her 5 yılını dolduran kişiye senior deriz diye bir kural, koşul yok. Ya da her 7 yılını dolduran kişiye bu ünvan verilir gibi bir durum yok. Çalıştığınız süre zarfı içerisinde yaptığınız işler, farklı projelerde çalışmak, farklı problemlerle uğraşmak tabii ki senior olma yolunda sizi biraz daha ileri taşıyabiliyor. Şöyle şeyler görebiliyoruz. Yani 3 yıllık bir yazılımcı olmasına rağmen neredeyse 10 yıllık tecrübeli yazılımcılardan daha iyi iş yapan, bu işi daha iyi bilen, problem çözme yeteneği daha iyi olan yazılımcılarla karşılaşabiliyoruz. Yani tabiri caizse 3 yıllık tecrübesiyle 10 yıllık tecrübeli bir yazılımcı cebinden çıkarabilen yazılımcılarla karşılaşabiliyoruz. Tam tersi şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Yani 10-12 yıl tecrübesi olmasına rağmen gerçekten bilgisi az, zayıf olan, yeteneklerini çok iyi geliştirememiş, farklı bir yazılım domainine girdiğinde farklı tipte yazılım projeleriyle uğraştığında çok zorlanabilen kişilerle de karşılaşabiliyoruz. Bu da tabii ki yani o yıl kıstasının çok somut ya da hani %100 doğru olmadığının bir göstergesi. Dediğim gibi 3 yıl deneyimli olup da 10 yıl deneyimli yazılımcıdan daha iyi işler çıkaran, daha büyük ve önemli tecrübe edinmiş kişiler de var tabii ki. Bunu da söylemekte fayda var ama yine de hani yıl burada en elle tutulabilir şeyler. Zaten şirketler de genellikle yıla göre bir derecelendirme yapıyor. Ne zaman ki siz o ekibin, o şirketin içerisine giriyorsunuz, orada tecrübenizi, bilginizi gösteriyorsunuz. Orada aslında hani o yıl kriterine uymasanız dahi tecrübenizle, bilginizle kendinizi böyle ön plana çıkarırsanız orada şirket sizi hani o yıl süresini doldurmamış olmanıza rağmen senior olarak ünvan verebiliyor tabii ki. Tersi durumlar da olabiliyor. Yani mülakatta sizi yeteri kadar iyi bulmadığı için bazen hani ben 8 yıl deneyimim ama bana kıdemli yazılımcı, senior developer ünvanı verilmedi denilen durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Ama dediğim gibi yılın dışındaki kriterler ancak sizin bir ekibe, bir şirkete dahil olup orada projeye elinizi soktuğunuzda, elinizi kirlettiğinizde, o ekiple biraz zaman harcadığınızda ortaya çıkabilecek şeyler. Yani bir mülakatta Ya da böyle bir haftalık, iki haftalık bir çalışmanın sonucunda bir yazılımcının senior olup olmadığına yıl dışındaki kriterlere bakarak kolay kolay karar verilemez. O yüzden de yıl burada daha fazla ön plana çıkan şey. Peki yıl dışında neler önemli? Yani bir yazılımcının senior olmasını sağlayan neler olabilir? Burada tabii ki bilgi ve tecrübenin yanında basit, sade, temiz kod yazmak önemli bir kriter, önemli bir unsur. Yani senior bir yazılımcı yazdığı kodla kendini daha ön plana çıkarabilir. Sadece kod değil tabii ki, ürettiği çözüm. Maintainable ve scalable bir yapı tasarlayabilmek, onu uygulayabilmek ya da onu uygulayan bir ekibe katılıp o ekibe önemli katkılar sunabilmek, öneriler sunabilmek, bunlar önemli. Bunun dışında bir problemle karşılaştığında o probleme farklı çözüm yolları önerebilen, daha önceden o problemle karşılaşmış ve farklı farklı çözüm yollarını deneyerek o problemi çözebilmiş olmak ve o esnada o çözüm yollarını uygulayabilmek ya da ekibe anlatıp ekibi o çözümü sağlamalar için yönlendirebilmek burada yine önemli. Bir iş yaparken, bir tasarım yaparken olası risklerin, oluşabilecek hataları önceden öngörmek, bilmek ve bu hatalara göre de daha doğru, daha temiz bir tasarım yapabilmek ya da daha doğru bir kod yazabilmek burada yine bir yazılımcının tecrübeli olduğunun, yani senior olduğunu gösteren önemli unsurlardan bir tanesi. Tabii ki seniorlık sadece teknik bilgiyle olmuyor. Yani teknik bilgi önemli ama farklı bir business'a girdiğiniz zaman, farklı tipte bir projeyle karşılaştığınız zaman orada da yabancılık çekmemek, oraya da kolay adapte olabilmek ve oradaki problemleri de çözebilmek sizin ne kadar iyi senior olduğunuzla alakalı biraz da. Yani yıllar boyunca sadece ERP uygulamasında çalışmış biri bir bankacılık uygulamasına geçtiğinde çok fazla zorlanıyorsa aslında onun sadece belirli bir domainde seniorlaşmış bir yazılımcı olduğunu kabul edebiliriz. Farklı bir domaine geçtiğinde birkaç ay içerisinde o domaine adapte olabiliyor ve artık orada yabancılık çekmiyorsa aslında o gerçek anlamda senior'lığa ulaşmış bir yazılımcı diyebiliriz. Çünkü yani senior yazılımcı günümüzde sadece teknik bilgisiyle değil, biraz domain, bir iş dünyası, bir iş akışı, bir iş modeliyle karşılaştığında da orada farklı çözümler üretebilen, oradaki yabancı kavramları, iş akışlarını, iş kurallarını kolayca kavrayabilen ve onları özümseyip ona göre işte çözüm üretebilen kişi biraz da senior'dır. Bunu da söyleyebiliriz. Yine aklıma gelen şu var. Hani senior sadece kendine senior olmamalı. Senior bir developer aynı zamanda juniorlarını, ekibindeki arkadaşlarını besleyebilmeli, onları yönlendirebilmeli, onların karşılaştığı problemleri çözmesine yardımcı olmalı ve onlara bilgisini, tecrübesini aktarmalı. Aksi durumda sadece kendisine senior olacaktır. Yani sonuçta buradaki senior kavramı şirketler ve diğer iş arkadaşlarınız tarafından size yakıştırılan ya da size verilen bir ünvan. Siz ekibinizdeki çalışma arkadaşlarınıza bilginizi, tecrübenizi paylaşmıyorsanız, onlara yol göstermiyorsunuz, seniorlığınız bir seviyeye kadar kalıyor. Dolayısıyla hani bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Farklı tipte projeler yapmak, farklı domainlerde çalışmak, farklı diller, yazılım araçları kullanmak, farklı mimari yaklaşımlarda tecrübeler kazanmak, bunların hepsi Sizin senioritenizi daha arttıran ve senior bir developer olmanızı sağlayabilecek farklı unsurlar, farklı maddeler diyebilirim. Yani senior developer tanımıyla, kavramıyla alakalı aklıma gelen kriterler bunlar arkadaşlar. Atladığımı düşündüğüm ya da hani şunda mutlaka olmalı bir senior yazılımcıda dediğiniz şeyler varsa, kurallar, kriterler varsa bunları isterseniz videoya yorum olarak ekleyebilirsiniz. İlerleyen haftalarda yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.